Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size internetten yani e-ticaret yaparak nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağım. Arkadaşlar ben mesela reklam izleyerek falan reklam izleyerek diyorum, pardon, özür diliyorum. Mesela arkadaşlar bir tane site var. Instagram'dan birini takip ediyorsunuz. TikTok'tan video beğeniyorsunuz. Günlük ortalama 4000-6000 para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Maksimum 10.000'e falan çıkabiliyor. Arkadaşlar aylıkta neredeyse ya en az 50.000 TL kazanabiliyorsunuz. Ne kadar görev yaparsanız arkadaşlar. Böyle uygulamaların has noktası ise her gün işte böyle girip yapmanız gerekiyor ki güzel para kazanın. Parayı vurmuştum. Arkadaşlar bakın ben daha 12 yaşında parayı kazanıyorum. E-ticaretten. Okuldan bir şey olmayacağını anladım arkadaşlar. Telefon iPhone kameradan belli de zaten çok güzel çekiyor. Allah şükür öleme de yardımcı olur. Ya orasını ya ben daha yeni başladım bu işlere. Ama arkadaşlar para kazanmaya başladım. Yani size şunu söyleyeyim. Beni takip ederseniz ben de sizi takip ederim. Arkadaşlar böyle böyle. Şimdi size nasıl içerikler üreteceğinizi söyleyeyim. Mesela nasıl YouTube'da içerikler üretirseniz fazla aboneniz olur, fazla takipçiniz olur, fazla beğenileriniz olur. Bunları alacağım. Arkadaşlar bunun bir sık noktası arkadaşlar, yani döneme göre şey atmayacaksınız. Her sene, her ay, her gün izlenecek videolar atarsanız arkadaşlar o videolar hep izlenir. Mesela motivasyon videoları arkadaşlar. Bu arada motivasyon videoları çok ünlü. Bir yandan da mesela kanka savaş cebicinin dövüşü. Arkadaşlar bu tarz videolar atmayın. Motivasyon videoları bence en iyisi. Ben de şu an işte size e-ticaretten nasıl para kazanabilirsiniz falan bunları anlatıyorum. Evet. Arkadaşlar bir de ne anlatacaktım? Yeniyim arkadaşlar, özür dilerim, stres yapıyorum. Ha arkadaşlar zaten ben şartları koyacağım. İşte şartlara biyografi işte videonun altında yazacak. Biyografimde de işte link falan olur. Diğer videolarımda işte o Instagram'dan birilerini takip ederek, TikTok'tan video beğenerek falan günlük en fazla 10.000, 4.000, 6.000 TL kazanabileceğiniz videoları da göstereceğim. Ama arkadaşlar bu benim ilk videom. Dediğim gibi mesela arkadaşlar şey öğreteceğim uzun videolardan. Mesela arka planda bazı videolar alıyorlar. Mesela Türk bir adam arkadaşlar.
İngilizce yazılara çevirebiliyor bir uygulamadan. Ya Türkçe İngilizce çeviriyor ve bu sayede 100 bin dolar, 200 bin dolara kadar para çıkabiliyor arkadaşlar. Bunun püf noktaları var. Bazı uygulamalar var. Oraya Türkçe metnini yazıyorsunuz. <coughs> İngilizce olarak geri size çeviriyor. Tabii ki bunlar zor işler arkadaşlar. Herkesin yapabileceği işler değil. Arkadaşlar öyle kolay bir iş de diyemem. Ama arkadaşlar yani okuldan ben bir şey olmayacağını anladım. Yani arkadaşlar şimdi başlarsınız 20'li yaşlarınızda size bahar gibi gözükeceğini düşünüyorsunuz. Tabii ki öyle olacak ama bu sizin tercihiniz tabii ki. 20 yaşında çalışmaya başlarsanız 30 yaşından sonra size daha bahar gibi gelmeye başlayabilir. Daha güzel gelebilir. Arkadaşlar bunları söylüyorum işte. Ben 12 yaşında başladım. Gayet de iyi. Çok memnunum. Yani iyi. İleride zengin olabilecek işler. Zaten benim hedefim de bu arkadaşlar. Yani bu kadar arkadaşlar. Püf noktaları falan söyledim. İleride daha detaylı videosunu açıklarım. Ben de yeni başladığım için çok bir şey anlatamıyorum. Yani bu işte para sahibi olmak istiyorsunuz, milyoner olmak istiyorsanız güzel bir şey. Bir de arkadaşlar ben 50 TL'ye e-kitap satıyorum. Mesela arkadaşlar çok uzatmıyorum. E-kitap arkadaşlar 50 TL. WhatsApp'tan ben bir tane biyografime WhatsApp numaramı koyacağım arkadaşlar. Oradan WhatsApp'tan bana mesaj yazabilirsiniz. Oradan bir de arkadaşlar IBAN'la 50 TL, sadece 50 TL, 50, düz 50 arkadaşlar. Tek bir günlük harçlığınız 50 TL zaten. 50 TL 6 sayfalık bir e-kitap alabilir misiniz benden? Alabilirsiniz. Sadece 50 TL. Zaten size fotoğraf olarak göstereceğim. Göstereceğim dediğim atacağım işte. Fotoğraf, 6 tane fotoğraf atacağım. Orada püf noktaları yazıyor. Öyle arkadaşlar WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Anında cevap gelir. Instagram hesabımı, TikTok hesabımı falan hepsini biyografime koyacağım. Oradan gelebilirsiniz. Orada da aynı videoları paylaşacağım. Seviliyorsunuz. Görüşürüz.